Uzaklıkta. Sence kaç vuruşta topu deliğe sokarsın?
4.
4 mü diyorsun?
3 de olabilir.
İlk vuruşta topu doğrudan göndermeye mi çalışacaksın?
Evet, doğrudan sokacağım. Pat yok.
Bu nasıl olabilir ki?
Genetik.
Genetik mi? Bakalım ne olacak? İşin ucunda 100.000 dolar var. Hazırız.
Oo.
Vay canına.
Audrey Meydan Bryson.
Tamam.
Gayet iyiydi.
Sağ ol Bryson.
Aslında topu suya sokmamış olmana hayran kaldım. Çok başarılı.
Teşekkür ederim. İnanamıyorum. Acele et. Tek bir delik Bryson.
Tamam.
Sopayı savursana ya.
Dünyanın en iyi golfçülerinden biri topa vuruyor.
Sopayı savur. Hadi.
Oh, nereye gittiğini bile bilmiyorum.
Biraz fazla ileri gitmiş olabilir kanka.
Aslında suya düşmüş de olabilir.
Etkileyici.
Delik şu taraftaydı ama top bu tarafa gitti.
İlk vuruşuna 10 üzerinden kaç verirsin?
İyi değildi.
Pekala, işte topum burada. Mavi olduğu için bizim olduğunu biliyoruz ve dümdüz vurursa topu deliğe sokabilir.
Bryson topu suya soktuysa ondan iyiyim demektir.
Hayır ya.
Bryson, hadi topunu bulalım. Bryson'ın daha uzağa vurabilmesi her zaman iyi bir şey değil elbette. Aaron'a vuruş izni vermeden önce bakalım Bryson mesafesi yüzünden ceza alacak mı? Tamam, topunu arıyoruz ve deliğe yaklaşıyoruz.
Bence top olsa olsa green'dedir.
Orasını göreceğiz.
Durum iyi görünmüyor millet.
Evet, ben de görmüyorum.
Yok.
Top suya girmiş. Yani Bryson'ın topunu golf sahasına geri koyduğumuzda bu ikinci vuruşu sayılacak. Yani sıradaki vuruşu üçüncü vuruş oluyor.
Vay be.
Hadi bakalım Aaron, göster kendini.
Teknik olarak topa vurup 100.000 dolar kazanabilir.
Büyük an geldi. Oh! Oh!
Nereye gitti ki?
Doğrudan deliğe.
Evet budur.
Çok acayip. Hadi canım.
Oh, seninkinin hemen yanında.
Ne? Şaka mı bu?
Böyle bir şey nasıl oldu?
Aaron'ın oyunuyla benimkini birleştirince böyle şeyler olur tabii.
Evet.
Vay be.
Bu arada bu bir iltifattı.
Sağ ol.
İltifattı.
İlk iltifatım.
Evet.
Hey, Yahoo Sports'u duydun mu?
Evet, fantezi futbol oynuyorum.
Evet, onu diyorum.
Evet.
Yeni bir oyun çıktı. Daily Draw.
Peki.
Bunu buradan duyuruyoruz.
Jimmy şu an reklam mı yapıyor cidden? Böyle gergin bir anda.
Bu çok önemli bir vuruş. Bu yüzden Aaron vuruşunu yaparken ben de size Yahoo Sports uygulamasındaki yeni oyundan söz edeceğim. Oo, çok yükseldi.
İşte orada, işte orada. Green'in hemen önünde. Çok az mesafe var. Top mavi, eminim yani.
Peki memnun musun?
Aslında ben klasik Bryson'ı bekliyorum. Bir pat kaçırırsa o zaman tamamdır.
Yuh.
Hallederiz.
Yuh.
Daily Draw, Yahoo Sports uygulamasında ücretsiz oynanabilen bir oyun. Harika bir vuruştu. Gerçekten müthiş bir vuruştu.
Aa, durum iyi görünüyor, iyi görünüyor. Aa, çok yaklaştı.
Daily Draw'da kartlar var ve bu kartlarla oyunun sonucunu tahmin etmeye çalışıyorsun. Doğru tahmin edenler kazanıyor.
Tamam, pat yapacağım.
Aa, tamam, hazır olduğunda at. Aaron'ın yapacağı vuruşu 100 defa yapman gerekse.
Yüzünde de atarım.
Aa, tamam.
Evet.
Bütün hayatın seni bu ana hazırladı. Bu pat 100.000 dolar kazandıracak mı?
Hayır, olamaz.
Sopa çimlere takıldı.
Bu gördüğüm en utandırıcı şey olabilir.
Aslında birazcık üzüldüm.
Evet. Moruk, ne oldu öyle?
Hayır kurumuna gitsin.
<laughs> Tabii. Ve olası son vuruştan önce açıklamadaki linke tıkla ve hemen Yahoo Sports uygulamasını indir ve Daily Draw paketlerinden MrBeast kartı çıkanlara 100.000 dolar hediye vereceğiz. 20 Aralık'tan itibaren tam 10 gün boyunca her gün 10.000 dolar vereceğiz. Ve bir oyun hatırlatıcısına kaydolursan benimle ve ekibimle bir gün geçirebileceğin ve selfie çekebileceğin bir seyahat kazanabilirsin.
Hayır, inanmıyorum.
Hayır!
Şaka falan mı bu?
Atamazsan ayıp artık.
Bence motivasyona ihtiyacım var. Hadi eşini çağıralım.
Beni izledin mi?
Evet, çalışanların arkasından seni izliyordum, evet.
Olamaz.
Kaybetsen de sorun değil desene.
Hayır diyemem.
Ay, inanmıyorum.
<laughs>
Of ya, kalbim yerinden çıkacak gibi. Elimden geleni yapacağım.
Hadi canım, attı.
Evet, şahane.
Tamam.
İşte budur Bryson.
Kaçırırsan Instagram'da her yerde paylaşılır. Tamam. Bir şekilde berabere kaldınız.
Aa,
Şimdi topları alıyoruz. Aaron, sen oradan vuracaksın.
Tamam.
yok artık ya.
Daha da ileri gitti.
Pekala. Hadi eğlenelim. Beraberliği bozmak için. Büyük an geldi.
Oh, hayır.
Nolan dikkat et.
Oh!
Hayır.
<laughs> Roket gibi gitti.
Ve suya düştü.
Eşim gülüyor, duyuyorum. Daha çok canım acıyor.
Hadi.
Aaron çok çaba sarf etti ama artık bitirelim şunu.
Ha, o harika bir vuruş.
Aha, Green'in üstünde.
Aaron topu suya attı. Onun topunu buraya koyacağız. Bu da son vuruşu. Profesyonel golfçüye gidelim.
Şu maç bitsin artık.
Tamam. Oh.
İşte bu. Aa, olamaz.
Oh! Kenara çarptı ve bana doğru geldi.
Tek şansım var kanka, tek şansım var.
Uğraşıyorum işte ama golften hiç anlamıyorum.
Bu adamı bir türlü geçemedim.
100.000 dolar için. Ha, fena değil.
Hayır, kötü.
Kafamızın üstünden geçti.
Oh.
Bu oyunu sevmiyorum. Eğer Bryson kaçırırsa bir şansım var.
Son vuruş.
Oo, büyük zevk ve onurdu.
<laughs> Tebrik ederim.
Sana güzel bir şey söyleyeyim mi?
Neymiş?
İpucu videolarıma dahil olan en popüler kişi desem. Ama Ronaldo ile takılmadan önce yarış pistine dönüyoruz. Çünkü Noah Lyles'ı yenmesi için birine daha şans vermek istedim. Ve aklımda şahane bir aday var.
Mr. Beast şu anda beni niye arıyor? Oh!
Speed, baksana yanımda kim var ha?
Oh! No! No! Yarışalım mı?
Kaybetmek istediğinde gel.
Şu anda yayını yarıda bırakıp hemen oraya geleceğim.
Ve inanamıyordum ama Speed gerçekten Noah ile yarışmak için geldi.
Oo.
Aa, hazır mısın kanka?
Her zaman hazırım dostum.
Adımın anlamı hız, unutma.
O ismi kendin seçtin Şirin.
Bu sefer Speed, yani dünyanın en hızlı içerik üreticisi olduğu söylenen kişi, dünyanın en hızlı adamını yenebileceğini düşünüyor.
Ünvanını alacağım.
Olimpiyatlarda da aynı şeyi duydum.
<laughs> Aman tanrım.
Ünvanını elinden alacağım. <laughs>
Eğer tekrar kazanırsan hayır kurumuna 100.000 dolar daha bağışlanacak. Speed kazanırsa parayı bir hayranına vereceğiz.
İkinci adımdan sonra umudunu kaybedeceksin ve yarışı bırakmak isteyeceksin. Ama sakın yarışı bırakma.
Adımın anlamı hız kanka.
Ve az sonra çok pis şaşıracaksın.
Pekala, bu sadece 50 metrelik bir yarış olacak. Ve eğer Speed kazanacak olursa resmen dünyanın en hızlı adamı olacak. Baylar, hazır mıyız?
Hadi.
Baksana. Hı. Oh, tamam, ben hazırım.
Amazon fırsatları Prime üyelerine bedava kargo ayrıcalığıyla. Hem de Prime üyeliği ilk ay ücretsiz.
Yerinizi alın. Hazır.
Ah, çıktılar. Speed önde.
Oh!
Speed gerçekten önde.
Oh! Oh!
Şansı var. Noah'yı geçebilir.
İnanmıyorum Speed.
Çok az fark var.
Oh, inanmıyorum. Kafa kafayaydı.
Beraberlik.
Videoda.
Berabere kaldık.
Videoyu izleyelim.
Berabere ya.
Ben gidip paramı alayım. Ah.
Hey, size bu ultra yavaş çekim kamerayı getirdim. İzleyelim mi?
Hiç gerek yok. Kanka berabere işte.
Mant niye bende?
Çünkü yapışkansın, terliyorsun.
Sen de terliyorsun.
100 bin doları hangi hayır kurumuna bağışlıyorsun?
Speed'in almasını çok isterdim. Ama çocukların daha çok ihtiyacı var.
<laughs> Aman tanrım. Ama Speed'in dünya üzerinde en sevdiği insanın teke tek kapışmasına geçmeden önce Prime Video'da yayınlanacak en büyük reality show'un 19 Aralık'ta başlayacağını size duyurmak istiyorum. Aklınızı başınızdan alacak 10 bölümlük yarışma ekranlarda daha önce hiç görülmemiş en şaşırtıcı içerikleri barındırıyor. Ama bundan daha sonra bahsedeceğim çünkü şu anda nihayet bu kanalda ağırlamış olduğum en önemli konuğumla tanışma zamanı geldi. 1 milyon dolar için Khalid, dünyanın en büyük futbol fenomeni olan Cristiano Ronaldo ile teke tek karşılaşacak. Sen ve banka hesabındaki 1 milyon dolarla arandaki tek engel bu. Ronaldo.
Uğurlu formamı Mr. Beast'e giydirdim. Oha!
Oh!
Benim en büyük hayranım.
O mu senin hayranın?
Ben onun en büyük hayranıyım.
Kekeliyorsun, gerginsin. <laughs> Moruk, hedefe odaklan. Bu çok büyük bir para. Bu yarışmanın kuralları çok basit. İkiniz de kalede yer alan hedeflere şut çekeceksiniz. İlk 3 hedefi vuran kazanacak. Ve Khalid bir şekilde Ronaldo'yu yenebilirse kendisine 1 milyon dolar vereceğim.
Yanımda götürebilir miyim?
Hayır, önce yenmen gerek. Ronaldo'yu yenme olasılığın sence kaç?
Aslında bence %50.
Katılıyor musun?
Özgüven güzel şeydir.
Tamam, evet.
Evet.
Evet, tabii.
Hazır olduğunda sıra sende Khalid. 100 milyon kişi seni izliyor. Oh! Pekala, henüz sayı yok. Ronaldo, sıra senin.
<laughs> Peki atıyorum.
Oh! İkisi de kaçırdı, ikisi de. Bence bu videodaki yegane fırsatın bu olacak Khalid. Bu öne geçmek için son şansı olabilir.
Vurdun!
Evet.
<laughs> Evet.
Evet.
<laughs>
<laughs> Aman tanrım.
Başardı.
<laughs>
Affedersin, affedersin Ronaldo. Sen şu anda Ronaldo'dan öndesin.
Vay canına.
İki tane daha lazım.
<laughs> Şaka gibi ya.
Çok acayip.
Hayır değil, kazanmalısın.
Aman tanrım.
<laughs> Klasını konuştur bakalım.
Aa!
Khalid, milyoner olabilirsin.
<laughs>
İki tane daha. Ne oluyor böyle? Oh, kıl payı.
Oo!
Pekala, şimdi Ronaldo'nun durumu eşitleme şansı var. İsabet gelir mi?
Oh Khalid, sakın yine kaçırayım deme kanka.
Khalid şimdi bu topla...
Şut mu?
Evet.
O topa çok şans verdin.
Sana inanıyorum.
Ronaldo 1 milyon dolar kaybetmemi istiyor. <laughs> Tamam, hadi Khalid.
Aman tanrım.
Oh! İnanılmaz gibi gelse de Khalid şimdi iki farkla önde. Bu da demek oluyor ki Ronaldo'nun kazanabilmesi için Khalid bir hedefe daha vurmadan önce 3 hedefi de vurması gerekiyor. Hey, kalan üçünü arda arda vurabilir misin?
Aslında sanmam.
Gerçekten mi? <laughs> Tamam.
<laughs> Kesin diyemiyorum.
Tarihin en muhteşem geri dönüşü olabilir. Oh.
Evet.
Tamam.
Aman tanrım, bu olabilir.
Evet.
Gerçekten olabilir.
Khalid, al sana 1 milyon dolar kazanmak ve hayatını sonsuza kadar değiştirmek için mükemmel bir fırsat.
Khalid hadi bol şans.
Teşekkür ederim.
Açılın biraz. Hadi Khalid.
Oo, evet işte bu.
Aman tanrım.
<laughs>
Seninle gurur duyuyorum arkadaşım.
Hey, evet, 1 milyon dolar senin.
Evet.
<laughs>
<laughs> İşte bu.
Ronaldo, abone olmalarını söyle.
Evet. Cristiano'yu takip eden herkesin Mr. Beast'e abone olmasını istiyorum.
Oh, dediğim bu değildi ama kabul. Videoyu bitir. <laughs> 19 Aralık'ta uzun zamandır beklenen Beast Games'i Prime Video'da yayınlamaya başlıyorum. 1000 yarışmacı topladım ve yarışmacılar eğlence tarihindeki en büyük nakit ödülü olan 5 milyon dolar için yarışacak. 10 bölüm boyunca saf kaos, ihanet ve büyük riskler söz konusu olacak. Olan biteni sakın kaçırmayın. Her bir bölüm bugüne kadar çektiğim bütün YouTube videolarından 1000 kat daha iyi millet. O zaman orada görüşürüz. Hemen Beast Games.